Merhabalar arkadaşlar. Bugün Trabzon'daki büyük aquaparka geldik.
Evet, şimdi Deniz kayacak. Koş bakalım Deniz.
Hadi gel Deniz, koş. Şimdi Deniz kayacak. Ben de onu aşağıdan tutacağım.
Ben şu beyazdan kayacağım, yüzsüz kayacağım.
Deniz suya düşerken biraz korktuğu için biraz onu bekliyor. Evet, geliyorlar. Deniz geliyor. Oh, atladılar işte. Gel orada durma, sana çarparlar Deniz.
Hadi gel bakalım.
Şimdi sen bir tane kay Mira.
Şimdi ben hangisine kayayım?
Küçüklerden kayacak mısın? Beraber Mira ile bundan kayın, olmaz mı?
Evet, gökkuşağından kayalım. Gel beraber.
Tamam, o ondan korkuyor. Sen kay, sonra büyüklere gidelim.
Koş oğlum koş.
Şöyle gösterelim. Şurada büyükler için olan kaydıraklar var. Burası da küçük çocuklar için. Mira şu an gökkuşağından yok. Sen gel bundan sonra tut onu.
Kazandım.
O biraz yavaş kayıyor ama nerede Deniz?
Evreni çıkartıyor herhalde.
Mira! Kenarda dur, kenarda dur. Daha var Deniz'e, gitme. Bekle, bekle. Şimdi geliyor. Biraz daha, bir tane daha. Şimdi geliyor, şimdi geliyor. <laughs> Evet. Gel bakalım.
1, 2, 3.
Kollukla birazdan yine kayarsın.
Bekle bekle.
Şimdi ablam bir tane büyüklerden kaysın. Olur mu Deniz?
Arkadaşlar burası çok güzelmiş.
Tamam, sen çık yukarı, ben de diğer tarafa gidiyorum. Hadi.
Bakın orada eğlence yeri de var.
Sen kolluğunu takınca yine kayarsın.
Orada eğlence yeri de var.
Gösterdim.
Tamam gitsin. Biz de büyük tarafa geçelim şimdi. Çok kalabalık. Turuncudan geliyor. Evet. Aa, kaçırdım. <laughs> Mira yüzme biliyor ama atlarken suyun dibine düşüyor diye biraz korktuğu için kolluk takmak istiyor.
Arkadaşlar burası benim boyum çok yetiyor. İzlemiyorum ya.
1.40 Antalya'daki havuzla aynı.
1.45 ama
Yok.
Antalya'dakilere benzettim. Bir tane var ya. Antalya'da bir tane vardı.
Ama Antalya'da arka taraftaki havuzda yüzüyordun ya, işte aynı yükseklikte.
Ya.
1.40 orası, burası da 1.40. Sen
Ama anne şurada çok şey var. Sıra var.
yüzme havuzunda 2 metrede yüzüyorsun. 1.40'da mı korkuyorsun? Evet arkadaşlar, son bir tane daha göster bize. Hangi? Şu kırmızı ve mavilerden göster ortadaki.
Hayır.
Niye?
Ben sarıdan da kayacağım.
O zaman sarıya git. Ama orada çok kuyruk oluyor. Bekliyorum, hadi kapatmıyorum videoyu. Acele et.
Bir şey diyebilir miyim?
Geldi mi Mira? Mira ancak yukarı çıktı. Fazla.
Sarıda biraz kuyruk var gibi. Oo, çok hızlı geliyor. Islandı. Ha, kırmızıdan kayacak orası. Geliyor, geliyor. Sarıda kuyruk olunca kırmızıdan gelmeyi planladı herhalde. Evet. Daha kayacak mısın? Kayacak mısın daha? Kayacak mısın daha? Kayacak mısın daha? Hadi son bir tane daha çekeyim o zaman. Acele.
Sarıdan kaymak istiyorum.
Ama kuyruk var. Bekleseydin biraz. Hadi koş. Bekle kuyruğunu. He?
Sarıdan.
Tamam, kuyrukta bekle işte diyorum. Bakalım o sırada Deniz ne yapıyor?
Ana.
Deniz neredeymiş bakalım.
Tabancasını istiyor. Mavi tabancayı.
Deniz, ne yapıyorsun? Nereye anneciğim? Oraya sakın atlama, orası çok yüksek. Orası çok yüksek. Çocuklara göre değil. Atlama. Hayır. Baban gitmeden gitme sakın oraya.
Kolluğunu getireyim, simiti getireyim de.
Sakın atlama. Baban gelsin öyle. Bakalım Mira çıktı mı yukarı? Kuyrukta bekliyor şu an. Deniz, nasıl, beğendin mi burayı? Beğendin mi? <laughs> Deniz şu an etrafı incelemekte. Nereye gidiyorsun? Bak ablan gelecek yukarıdan. O merdivende dur. İleri gidersen orası yüksek, tamam mı? Merdivende kal. Merdivende kal. Daha gitme, daha gitme. <laughs> Mira'yı kaçırdık mı? Göremiyorum şu an Mira'yı. Sarı da çok yalpalatıyor ya. Bir sağa vuruyorsun, bir sola vuruyorsun. Mira kuyrukta hala. Geliyor Mira, evet. Evet, geliyor. Geliyor ve atladı. Evet arkadaşlar, işte burası da böyle bir yer. Şimdi biz yüzmeye devam edelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ha?
Sen bir maviden de kayabilirim.
Ama çok bekliyorum seni gelene kadar. Mavide kuyruk yok. Koyu maviden mi?
Evet.
Tamamdır. Koş o zaman. <laughs> Deniz tüm güvenlik önlemlerini almış. Mira çıktı mı? Hala çıkamadı. Bayağı yürünüyor çünkü yukarı çıkmak. Heh, geliyor, gördüm.
Ayağına dikkat et, basamak var.
Hadi git çocuk havuzu var.
Çok seviyor ya. Haftanın iki günü yüzmeye gidiyor zaten. Diğer hafta sonu iki günde denize gidiyoruz. Yine de suya doymuyoruz.
Anne.
Tatlım bir bana müsaade eder misin? Burnum takıldı.
Güneş var ya. Çok güzel gözüküyor.
Evet, şimdi vedalaşalım ve sen devam et. Evet arkadaşlar.
Başka bir videoda görüşmek üzere.
<laughs>
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.